Malum Rusya Ukrayna'ya saldırıp ülkeyi işgale kalkıştığından beri bütün dünyanın gözü kulağı bu bölgeye kaymış durumda. Üçüncü Dünya Savaşı'nın başlama ihtimalinden tutun da nükleer silahların kullanılması olasılığına kadar onlarca senaryo insanların zihninde türlü korkuları harekete geçirdi. Ayrıca geçtiğimiz günlerde yaşanan bir gelişme de savaşla ilgili gelen haberler arasında oldukça ilgi çekti. Elon Musk'ın sahibi olduğu Starlink uydu internet projesi, uydularla bağlantı kuran terminalleri taşıyan bir kamyonunu Ukrayna'ya ulaştırdı. Ayrıca başka terminallerin de yolda olduğu belirtiliyor. Ancak terminallerin nasıl kullanılacağı pek de belli değil. En azından şimdilik öyle diyelim. Genel kanı terminallerin öncelikli olarak hükümet yetkilileri tarafından kullanılacağı noktasında. Diğer yandan büyük şirketler de önümüzdeki günlerde yaşanabilecek kesintiler için terminal temin etmeye çalışıyor. Ayrıca resmi makamların söylediğine göre Ukrayna'da şu anda internet bağlantıları gayet iyi. Ancak ilerleyen günlerde kesintiler yaşanabileceğinin de kaçınılmaz olduğu düşünülüyor. Geçtiğimiz günlerde Ukrayna Başbakan Yardımcısı Mikhailo Fedorov Twitter hesabından Ukrayna'ya teslim edilen terminallerinin fotoğrafını paylaşarak Elon Musk'a teşekkür etti. Beyefendi attığı tweette Elon Musk ile görüştüm. Ukrayna'yı sözleri ve eylemleriyle desteklediği için ona minnettarım. Gelecek hafta bir Starlink sistemi grubu alacağız. Olası uzay projelerini de tartıştık. Ama bunu savaştan sonra konuşacağım yazarak dünyaca ünlü girişimciye teşekkürlerini iletmeyi de ihmal etmedi. Ayrıca bir dipnot daha, gelen onca talebe rağmen Elon Musk her ne kadar Ukrayna'yı desteklese de Rusya'yı uydu ağından çıkarmayacağını, bunun ifade özgürlüğüne ters olacağını söyleyerek hep yaptığı gibi şaşırtmaya devam etti. Hatta Elon Bey bir Twitter kullanıcısının kendisine Rusya kaynaklı haberlerin propaganda olduğu minvalinde bir tweet atması üzerine tüm haber kaynakları kısmen propagandadır, bazıları diğerlerinden daha fazladır şeklinde cevap vererek olaya bambaşka bir yönden baktığını da göstermiş oldu. Ayrıca beyefendi kısa bir süre önce Ukraynalıları Starlink'i dikkatli kullanmaları ve hedef alınabileceği konusunda uyarmıştı. Elon Musk, çatışmaların olduğu bölgelerin yakınlarındaki bazı Starlink terminallerinin birkaç saat boyunca sinyal kesicilerle hedef alındığını, teknik ekibin frekans boğucuları atlatmayı başardığını da ifade etti. Elon Bey bütün bunların yanında yine verdiği bir mesajda Ukrayna halkına güçlü olmaları noktasında çağrıda bulunurken bu savaşı istemeyen Rus halkına da sevgilerini iletti. Her neyse. SpaceX'in Ukrayna'daki internet ağına katkı sağlamak amacıyla terminallerini işgal altındaki ülkeye göndermesi sonrasında Starlink uyduları ve bu internet ağı tekrar gündeme geldi. Peki nedir bu Starlink projesi? Ben de özellikle geceleri sıra halindeki uyduları görüldüğünde insanda garip hisler uyandıran bu projeyi sizler için araştırayım dedim. Efendim bu Starlink aslında Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX firmasına bağlı bir uydu internet projesi. Bu isimde olmasının yegane sebebi ise küçük uydulardan oluşan bir takım yıldızı şeklinde olması. Bu uydular aynı Ukrayna'da olduğu gibi yerdeki terminallerle bağlantı kurmakta ve binlerce küçük uydudan oluşan bir filo etkili olduğu alanda internet sağlayabilmekte. Etkili alan derken Sahra Çölü'nün ortası veya Amazon ormanlarında internet kullanabileceksiniz anlamında bir etkili alan demek istiyorum. Kısacası projenin nihai amacı dünyanın her yerinde internet erişimini sağlayabilmek. Ayrıca proje sadece ulaşım değil, internet hızına da katkı yapmayı amaçlıyor. Starlink, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki internet hizmeti sağlayıcılarının altı yüz milisaniyeye ulaşan gecikme süresini yirmi beş milisaniyeye indirmeyi planlıyor. Tabii asıl hedeflenen her ne kadar internet olsa da bu oldukça kullanışlı olan küçük uydular aynı zamanda bilim için belli görevlerde de kullanılıyor. Hatta bu yeni teknolojinin ordulara satılması dahi gündemde. Projenin hayata geçişi iki bin on dokuz yılının Kasım ayına kadar gidiyor. SpaceX o tarihte yüz yirmi iki uyduyu yörüngeye yerleştirerek ileride büyük büyük çığırlar açacak projenin startını verdi. Günümüzdeki toplam uydu sayısı da iki bini bulmuş. Ayrıca planlanan uydu sayısının kırk iki bin olduğunu da belirtelim. İlerleyen zamanlarda dünyanın çevresinde büyük bir uydu trafiğine sebep olacakları aşikar. Hatta bu kısa süreli bir plan. Bu sayı zaman içinde daha da artabilir. Tabii bununla ilgili birçok endişe de beraberinde geliyor. Öncelikli olarak gökyüzünde bu kadar çok uydunun olması birçok ülkede önemli bir güvenlik sorunu olabilir mi sorusunu akıllara getiriyor. İkinci olarak da dünyanın çevresinde çok ama çok büyük bir uzay çöplüğünün oluşacağı da dillendirilmekte. Tabii nasıl dillendirilmesin? Dünyanın çevresinde kilometrelerce uzunluğundaki bir uydu filosundan bahsediyoruz. Hatırlarsınız Starlink uydularından yüz tanesini geçtiğimiz senenin Mayıs ayında ülkemizin semalarında da görünmüş, konudan haberi olmayanların yüreklerinde büyük bir heyecana sebep olmuştu. Hatta o dönemde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank açıklama yaparak bu görünenlerin Starlink uydu filosu olduğunu belirtmiş, çıkacak farklı söylentilerin de önüne geçmişti. Tabii Starlink projesi ortaya çıktığı ilk günden itibaren tartışmaları da yanında getirdi. Hatta çok yakın bir zaman içinde NASA'dan proje hakkında bayağı bir eleştiri geldi. NASA, yörüngeye daha fazla SpaceX uydusu eklemenin uzay yolculukları için sorun yaratacağını belirtirken, bu yepyeni iletişim projesi hakkında konuşan bazı yetkililer, daha fazla uydunun NASA ve diğer uzay ajanslarının çalışmalarını büyük oranda sekteye uğratacağının altını çiziyor. Her ne kadar Starlink uydularının otomatik manevra yeteneğine sahip olduğu söylense de NASA sözcüleri iddia edilen manevra kabiliyetlerinin istatistiksel doğrulamadan yoksun olduğunu söylüyor. NASA yetkilileri SpaceX'in bu projenin yüzde yüz güvenli olmadığını da eklemeden geçmiyor. Hatta işin boyutlarının nerelere varacağını şu sözlerle açıklıyorlar. Astronotlar ölebilir. SpaceX'in bu konuda sorun yaşattığını belirten NASA yetkilileri, uyduların sayısının artmasının uzay istasyonlarındaki astronotların hayatlarını tehlikeye atacağını söylüyor.